Sevgili dostlarım, hepinize selamlar. Hepinize Ensar'la Borsa Gündemi kanala hoş geldiniz. Rnpol'ün ilk gün bilgiseli ile sizlerle birlikteyiz. Şu anda toplam tahtada 15 milyon 722 bin 797 lot var arkadaşlar. Tavan kademesinde ise yani 10.89 kademesinde 15 milyon 716 bin 004 lot gözüküyor arkadaşlar. Toplam tahtada 6048 lot, tavan kademesinde ise 5784 lot gözüküyor sevgili emir adedi gözüküyor. Pardon arkadaşlar, bilginiz olsun. Şu anda derinlikte dediğim gibi tavanda 15 milyon 715 bin 733 lot var arkadaşlar. Aracı kurum dağılımına baktığımızda alanda 10.000 lotu ilk işlem gününde 10.000 lot satılmış. Bu çok yüksek bir miktar değil. A1 Kapital'in aldığı, satan ise Ziraat Vakıf Garanti Halk'taki küçük yatırımcıların sattığı gözüküyor sevgili arkadaşlar, bilginiz olsun. Yani ilk günden niye böyle bir şey yapar yatırımcı, ben onu da anlamış değilim. Tabii karışamıyoruz onların fikirlerine, saygı duyuyoruz. Ama gözüken bu. Tekrar edelim, derinlikte tavan kademesinde alışta 15 milyon 716 bin 010 lot var. Şu an tahtada da anlık olarak A1 Kapital'in aldığı gözüküyor lotları. Bilginize görüşmek dileğiyle hepinize hayırlı seanslar, hayırlı günler diliyorum.